Cümleten selamun aleyküm. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız yani şükürler olsun ki gerçekten bugün çok ama çok mutluyum. Bu mutluluğuma sebep olan başta Samet abiye ve ailesine ve değerli sizler takipçilerine ve takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Beni gerçekten çok ama çok mutlu ettiniz. Yani şu an tabiri caizse yeniden doğmuş gibi mutluyum. Samet abiyle çektiğimiz video gerçekten bayağı bir ilgi gördü. Ve bana da destekleriniz acayip şekilde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler gibi herkesin desteğine çok ama çok ihtiyacımız var yani. Sizlerin desteği olmadan bu işler yürümüyor. Sağ olun. Biz rica ettik, çağrıda bulunduk. Siz de bu çağrıya karşılıksız kalmadınız. Güzel yorumlar aldım. Hepinizden Allah razı olsun. Mevlam sizleri de Samet abiyi de gerçekten bu mutluluğu doyasıya yaşatmasını diliyorum. Şimdi ben de tavuklara şöyle bir külek boğda attım. Bu yanki tavuklara. Şimdi eve geçerim. Yalluğum hiç yok. Yalluk biçeceğim. Kaç gündür yağmur yağay. Dün de öğleden sonra bayağı bir yağmaya başladı ve neredeyse hiç kesmedi bile. O yüzden biçemedim. Yoksa dün biçecektim. Normalde kuru otum var yani. Kuru çayırım var hayvanlarıma verecek, Allah'a şükürler olsun ama ortalık taze doluyken, bizim tabirimizce ortalık taze kuduruy, taze kapıdan içeri giri derler. O şekildeyken şimdi kuru ot vermek olmaz. Yani şu an bağlanmış çayırı çözü sığırlara verirsem yayladan biçtiğim çayırları ne yapacağım? Teb olacağım ama tabii ki vermemiş olsam ne olacak? Bu sefer daha çok otum olacak. Yani demem o ki şu an ot biçeceğim önce. Ondan sonra yapılacak işlerimiz var tabii ki. Onları da yapacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam nasılsın?
İyi hamdolsun ya, buraları birazcık çimzireyim dedim abi kapının önüne.
Ne derdile? Senin işin neden iyi derdile?
Almanya'dan iyi.
Ha, senin işin Almanya'dan iyi.
<laughs> O kadar da iyi değil de gene birazcık iyi yani.
<laughs> Gidecek mi kursa?
Yok yok. 2 gün gittim yeter.
Niye? Arkadaşlar Yusuf Hoca ile tanışın.
Evet. Selamun aleyküm cümlesi.
Benim Genelde kameramanlığımı yapan kişi.
<laughs> Bu son zamanlarda biraz ayrı düştük ama.
Neyse kursa gitmeyeceğim. Bugün yaparsın kameramanlık.
İnşallah çekerim.
Orada o çayır biçeceğim.
He, tamam, sıkıntı yok.
Buradasın yani.
Buradayız.
Neyse o zaman ben bir hazırlık yapayım.
Tamam.
Sen de işini bitir, gelirsin çekerim.
Tamam.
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 Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Dediğim gibi neyse şimdi gideyim motoru hazırlayayım. Bakayım benzini var mı? En son babam çağırmıştıydı onu. Benzini menzini var mı? Onları bir bakayım. Ondan sonra buradaki tavukların da suyu azdı. Onlara su vereyim. Ondan sonra videomuza genel anlamda geçelim. Evet arkadaşlar, karpuzlarım tutmuş. Bu yıl ilk defa karpuz diktim. Tutma tuttular. Bakalım inşallah olacak. Burası güne karşıdır. Güneşi alır. Karpuz da güneşi seviymiş. Suyu pek sevmiymiş. Yani şu anlık az tuttular yani. Şöyle şuraya diktim. Şu yukarı diktim işte. 4 fidan diktim. Buradan öne de annem domates dikti. Bakalım. İnşallah hayırlısıyla Mevlam rızık verecek. İnşallah olacak. Rızkımız varsa yeruk. Şöyle patatesliğimiz. Bizim patatesliğimiz arkadaşlar burası yani şu direkten aşağısı başka tohum. Şuradan yukarısı başka tohum. Şu başı başka tohum. Yukarısı zaten mısırlığımız. Ben şimdi ne yapacağım? Şu görmüş olduğunuz depolardan aşağıya şu kaşı görüyorsunuz ya, şu kaşı, yani şu tarlanın kaşını çayır zaten belli oluyor. Şuradan aşağıya komple şu dibe kadar biçeceğim burayı. Şimdi alacağım orayı. Yağmur yağmadan biçeyim. Buradaki tavuklara da buğday verdim. Onlar da buğdaylarını toplayıyorlar. Tavuklar gagala yut sistemiyle daha çok yerler. Böyle yerden işte mısır tanesini veya buğday, arpa tanesini toplamayı severler yani. Takipçilerim, demin size gösterdiğim yeri o kaşı biçtim ama orada motoru arıza yaptı. O yüzden oraları çekemedik. Şimdi zaten orada bir el arabası, bilemediniz iki el arabası yallık çıkar. O yüzden geldim şimdi bu tarafı biçeceğim. Yani burası bayağı bir ileri doğru bizim komple ben biçiyorum. Şimdi burayı biçeceğim. Yani biçebildiğim kadar biçeceğim. Arabada yaylada, o yüzden nedir o, fazla biçmeyeceğim. Ha bu motorun abi tık şu sesi kaçırmayın. Yani kaçırdığınız bunu boğarsınız.
Evet arkadaşlar, bayağı bir yer biçtim biraz. Yoruldum da. Şimdi bizim fındık altlarının otu genel olarak yaban yoncası, işte yaban fiyi, koronga otu. Ondan sonra ama biz yaban çayırı deriz, yani ince bir çayır oluyor onda. Şimdi biraz da zamanı geçti. Bir haftadır da bu yeri yağmur yağdı vurdu ona. Hep yatırdı uzun boylu olanı. Yatırdı diğerinin üstüne. Bir daha altına kısa olanı da hepten yere yapışınca şimdi biçmesi zor oluyor biraz. İnsanı yoray ister istemez. Çünkü kesmiş olduğunuz otu şimdi direkt kenara atamayız. Kalıp kalmadığını fark edemiyoruz ama o atılma işte ıslak olduğu için hemen motorun ağzına sarılıyor falan. O yüzden bayağı yoray adam ya. Ama tabii ki biçeceğiz yani. Biçmemiş olmaz. Ekmeden biçemezsiniz. Biçemezseniz yiyemezsiniz. Ekeceğiz ve biçeceğiz yani.
Neyse, bayağı bir dinlendik. Şimdi yavaş yavaş kalk yine biraz daha biçelim. Ondan sonra da el arabasından kalı zaten alacağız buradan. Bir el arabası mı alırım, iki el arabası mı alırım bilmiyorum yani. Onu bakacağım. Yani duruma göre, zamanıma göre ona karar vereceğim. Şu şekilde şimdi şuradan şu ileriden berisini şöyle şu aşağı kadar biçtim. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Eve geçeceğim. Şurası koyak olduğu için çok su tuttu. Çok güzel de yaban yoncası oldu burada. O yüzden bayağı yoruldum burayı biçerken. Şimdi eve gideceğim. Aç oldum. Hem bir şeyler yerim hem de demin tam buradan işte arkadaşı yakaladım, geçerken gördüm. Onun bir kabı var. Çocukluk arkadaşım. Dedim ona ki ya dedim, benim dedim bizim araba dedim yaylada. Ha bu yallukları dedim yola hazırlasam seninle alabilir miyim? O da sağ olsun. Her zaman imdadıma yetiştiği gibi gene dedi ki olsun, ne demek, alırız tabii, niye almayalım. O yüzden şimdi eve geçiyorum. Normalde biraz daha biçerdim yani ama şimdi ondan alacağımız için hepsini dedim toparlarım. Bir defa da hepsini alırız arabalar. Bir daha bazı zahmet olmaz. Babam da arabayla yaylada işte direkluk ağaç hazırlay. Ne zaman geleceği belli değil. Yarın gelir mi gelmez mi? Hafta sonu zaten yaylada çalışıyor. Cumartesi pazar günleri. Yani yarın perşembe. Yani gelip gelmeyeceği de belli değil. O yüzden arkadaşı yakalamışken en iyisi onları alalım. Evet arkadaşlar, şimdi işlerimi bitirdim. Ablamın oraya geçiyorum. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Süs tavuklarımı ayırmıştım bir kısmını. Ablamın oraya da porselenleri ayırmıştım. Şimdi <clears throat> yengem aradı beni. Dedi ki bir tane kosit düştü dedi. O pulli tavuklardan var mı? Biz pulli deriz onlara. Bizim dilimizce pulli tavuk deriz. Onun yumurtalarından varsa dedi ver bana da koyayım altına. Ben de işte şu an biraz zamanım var. Ha böyle yem aldım. Bir gülekkeni. Şimdi ablamın oraya geçiyorum. Yemlerini, sularını bakacağım. Hem de bakacağım şansını, inşallah yumurtlamışlardır. Yumurtladıysalar eğer alıp ona vereceğim işte, kosi konduracak.
Tavuklarımız 3 tane yumurtlamışlar. Yengemin rizki demek ki o kadardı. Çok önemli değil. Yani şu an Ağustos, Eylül'e kadar tam kosu düşme zamanı. Gene düşer kosu, gene veririz ona yumurta yani. Sıkıntı yok. Ben zaten ilk çıkımı makineye koydum. Şu an makinede bakalım ne çıkacak. Tavuklarımız da şöyle <laughs> uzun zamandır dışarı çıkmaylar ya. <laughs> Çekiniyorlar çıkmaya herhalde. Şimdi tavuklarımız biraz havalansın. Biraz böyle dışarıda şey yapsınlar. Ben de size biraz bilgi vereyim. Şimdi ben bu tavukları buraya niye ayırdım? İşte kuluçkalık yumurta toplarken ayırmak önemli mi? Ve kosu kondururken ne tarzda yumurtalar seçmemiz lazım? Bunlardan biraz bahsedeyim size şimdi. Şimdi benim bu tavukları buraya ayırmamın sebebi, benim zaten iki tavuğum vardı. Horozum yoktu. Horozu da temin ettim bir yerden. Para karşılığında temin ettim, aldım. Şimdi bu tavuklar benim hoşuma gidiyor. Yumurta verimleri de şu ana kadar güzel. Şimdi bu tavukları ayırmasak, normal karışık bir sürüye katsak, bunlara başka bir horoz binse ne yapar? Bu sefer çıkacak olan civcivler kalitesiz çıkar, sağlıksız çıkar. Kaliteli üretimler yapamayız. Artı karışık sürüden toplasak yumurta döl oranı çok düşük olur. Horoz biniyor mu binmiyor mu diye bilemeyiz. Bunun için tabii ki bunları ayırıyoruz. Yani en iyi üretim şekli budur normalde. Ha, tabii ki karışık sürüden toplayanlar da var. Bu tavuklar şu an üretim aşamasında. İnşallah bunları daha fazla artıracağız, üreteceğiz. Çabamız şu an onun için. Dediğim gibi ilk makineye koyduk yumurtalarını. Bakalım ne çıkacaklar, döl oranları ne olacak, çıkım oranları ne olacak. Bazen yumurtalar döllü oluyor ama bazı yapmış olduğumuz hatalardan dolayı çıkımlar iyi olmuyor. Bunları tabii ki ilerleyen zamanlarda sizlere daha detaylı videolar çekeceğim bunlar hakkında. İşte bunlardan nedir? Efendime söyleyeyim, işte kuluçkalık yumurta nasıl toplanır? Ne şekilde muhafaza edilir? İşte kuluçka makinesi veya kosi işte nasıl kondurulur?
Gibi veyahut Karadeniz bölgesinde yumurta tavukçuluğu nasıl yapılır, yemsiz yumurta tavukçuluğu yapılır mı? Hangi tavukları tercih etmeliyiz? Ne kadar tavuk bakmalıyız? Ondan sonra ama ne kadar tavukla başlamalıyız gibi birçok video sizlere çekeceğim. Benim kafamda, aklımda yani çok içerikler var aslında. Ama tabii ki sizlerden ricam, sizler şimdi ne kadar bize bilgi verirseniz, eksiklerimizi söylerseniz, hatalarımızı söylerseniz veya beğendiğiniz, hoşunuza giden, keyif alarak izleyeceğiniz içerikleri, aklınızda kalan soru işaretlerini falan bizlere iletirseniz eğer ona göre içerik üretiriz ve sizler de videoyu izlerken keyifli izlersiniz, zevk alarak izlersiniz. Bu bizim için daha önemli. Yani amaç sadece video çekmek olsa veya video üretmek olsa yani çekecek çok şey var. İnanın ki çok şey var yani. O yüzden sizlerden ricam aklınızda kalan soru işaretlerini, ne tarzda videolar çekmemizi istiyorsanız bunları yorumlarda bize belirtirsiniz. Ne oldun kızım? Ye yemini ye. Bu tavukları da bir an önce buradan almam lazım şimdi. Tavukları alıp kümesi bir temizlemem gerekiyor. Bakalım. Bakın şimdi ne göstereceğim size. Bakın şimdi tavukta keyfi görüyor musunuz? Bak. Bak. Kendini nasıl şey yapıyor orada. Öyle yatıyor, güneşleniyor. Yani bizlerin olduğu gibi tavukların da güneşe gerçekten çok ihtiyacı var yani. Kız. Pişt. Yatmaya mı çıktın dışarı? <laughs> Bakın diğeri de şurada yatıyor. Kümesin önünde. İşte bu tarzda şeyleri, görüntüleri gördükçe insanın bu işe daha çok sarılası geliyor, daha çok yapası geliyor, daha çok üretesi geliyor. Yani bu görüntüler, bunlar bizim için çok önemli yani. Şu an anlatamıyorum kendimi ama gerçekten çok mükemmel bir şey yani. Bu tür şeyler çok hoşuma gidiyor ya. Hayvanları yedirmeye geldim. Önce aşağı ahıra geldim. Hayvanların bu şekilde şu nazara ineğimiz ve sürmeli oğlumuz yatağı. İkisi kurbanlık.
Ha, bu dananın yolu gene tutmadı sanki. Ne durmuş. Yaban kafayı arkadaş ya. İşte dün Samet abinin orada bahsettiğimiz olay canlı canlı örneğe bakın. Her taraf batmış. Şimdi bunların arası bölünmüş olsa bu şekilde burası batmaz yani. Bu hayvanlar da bu kadar kirlenmez, pislenmez. Böyle ne edecek bilmiyorum. Kızım, pişt, niye samanla güleşiyorsun? Ne daha kafan öyle? Şimdi hayvanlarımı içirdim, yedirdim. Samanlarını koydum. Buna zaten çok kızgınım. Bunu hakiki simentaldir ama bu gidişten elimizden çıkaracak. Öyle görünüyor yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi iyi geceler size hanımlar ve bay sürmeli. Uslu dur burada. Evet, şimdi ağırdan direkt geldim. Ebu Bekir aradı. Geliyor şimdi. Şimdi gelsin, yallıkları yükleyeceğiz, onu eve getireceğiz. Sağ olsun, dediğim gibi şey yaptı. Kırmadı beni. El arabasından taşımadan kurtuldum yani.
Evet arkadaşlar, Abdülkerim'in kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çayır doldurmaktayız. Şöyle yardım edelim. Şeye gittim ben kanka. Sınava gittim, sınava, mülakata.
Ne yaptın?
Kazandım, geldim.
Değil mi? Sağlık Yazılı.
Mülakat. Yazılı değildi. Bizi şey yaptı. Koşu, sonra sözlü.
Sen sınava girdin mi, yazılı sınava?
Yok, yazılı girmedim. Bizimki yazılı.
Normalde önce yazılı yaparsın.
Yok, yazılıyı kaldırdılar.
Yazılı yok mu?
Ama şey bizi şimdi büyütüyor, ondan sonra alıyor bizi uzman olarak. Anladın mı?
Sen neye girdin?
Yok yok, sözleşmeli.
Evet.
Aha. Kazandık. Koşu çok Yok, bekçilik değil.
Sen değil, bekliyor.
Koşu çok zor diyor yani.
Geçtin mi? Üç çağırmadım bekliyor.
2 ay sonra çağıracak. Dün geldi.
Aha, o yüzden mi çağırdın? Aradım ben sana tarif edeyim. Manzara benim memnunum.
He, gittik öyle şey vardı orada, bizim arkadaşın abisi orada biliyorum ben orada gittik. Girdi gitti. Sabah kaçta gittim oraya biliyor musun? 3'te. 3'te gittim ama millet dizilmiş oradan ona sınava girenler yatıyor şeyde. Özür dileriz Abdülkerim Durmuş. Şey yapayla oldu işte. Sınavı götürdü. Nasıl az çeksin de Apo orayı kırparsın kanka.
Bu ne çayırı oluyor Abdül?
Abi bu fındık attı içeri ya.
Abdül, Türk döneyim o tarafa.
Ha, bunu atayım da direkt ağrı dönersin.
Bunda yaban yoncası var, yaban figi var.
Abdülkerim bu işi yapıyor yani artık her türlü işler ondan sorulur.
Ondan sonra misal orman çayırı deriz biz, o var.
Hmm. Yani bu ineklere sağlıklı mı oluyor yoksa normal hani yani günlük şeylerine geçsinler diye mi?
Ya şimdi tabii ki hakiki yoncanın veya koronganın yerini tutmaz ama gayet doğal yani.
Yani kurbanlık sosuna katkısı var mı?
Hmm.
Kurbanlık tosuna bunu vermeyeceksin kurbanlık hayvanı.
Ha, tamam. Yani biz amire ondan anlarız.
Bunu verdin mi bu ishal gibi eder onu, dışkısı. Hep boşaltır hayvanı yani.
Evet.
Yani sağlıklı değil aslında.
Yok.
Peki takipçilerine önerdiğin bir ot var mı?
Bunu Abdül bu dediğin ortakların duymaz.
Nasıl?
Bu dediğin ortakların duymaz.
Ha.
<laughs>
Duysun, ortaklarımın biri aşını çıktı zaten.
Kim çıktı?
Niye çıktı? Evet. Ortağın niye çıktı Apo?
Herhalde pahalı geldi ona ya.
Kim çıktı?
Şu zamanda ne pahalısı?
Aşağıdan ya, aşağıdaki ortaklarımdan.
Demek öyle.
Hani kurbanlık hayvan bunu kuruttuktan sonra verirsin.
Bunun yaşını verdin mi oluyor dedi.
Sen şu an bunu böyle yaş vereceksin yani.
Aha, ben ineklere, sağlamları veririm bunu. Hem ineklere.
Peki sağlamlara daha mı katkısı faydalı oluyor bu?
Aha, tabii.
Süt verimi daha fazla oluyor tabii ki de.
Süt verimi daha fazla olur. Ondan sonra ama yağ yaptığın zaman yağ sarı olur abi, sapsarı olur.
Yani tam orijinal olur yani.
Oo, Apo ne zaman yapıyorsun bize ya?
Evet Abdül, mikrofon sende, devam et.
Evet. Seni dinliyoruz. Bakın şu an çektiği yük en az tahminen kaç kilo Bekir Bey?
Yaklaşık 100.
Doğru.
Yok 100 gerçek.
Vallahi. İçeri atacağım mı onları Apo?
Atacağım da şimdi. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Allah razı olsun. Her zaman gibi imdadıma yetişti.
Biliyorsun herkes olmuş.
<laughs> Tabii ki onu ben biliyorum. Başkası bilmese de olur. <laughs> Borcum ne kadar?
Evet.
Borcun ahirete yatır.
Kes yatır.
<laughs> İyi bakalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ha böyle şimdi bu yallık bize yani 3 gün anca gider bana. Bilemediniz belki 4 gün. Gene ondan sonra öyle bir araba getirecek. O zamana kadar da babam gelir herhalde. Neyse, bu videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım ki keyif alarak izleyeceğiniz bir video olmuştur. Hepinizin desteğini her zaman bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yine videomda demiş olduğum gibi
Evet arkadaşlar takibi.
İstediğiniz içerikleri, kafanızda kalan soru işaretlerini, merak ettiklerinizi, ne tarzda videolar çekmek istediğimi bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre videolar üretirim. Siz de keyifle izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar.